Merhaba arkadaşlar, bugün Brookhaven'a e, şey modu geldi. Cadılar Bayramı. Ben bu arada bir reset attım, boyumu büyüttüm. E, ben şeye girdim. otuz beş tane duba bulmam lazım. Batmobile'i almak için. Oğlum yok mu lan? Hiç. Lan hiç mi? Oğlum hiç mi yok ya? Şunun içinde olabilir mi? Yok. A V M'ye gideyim be. Bu arada arkadaşlar, serverda da herkeste neredeyse Robux var yani. Az önceki öndeki arabayı gördünüz. Şunu şuraya doğrayayım. Hızlı gidelim. Şimdi burada olabilir mi? Burada olamaz. Şuralara bakıyorum. Burada da yok. Şöyle şuraya girsek. Lan oğlum nerede lan bu? Lan galiba imkansız açmışım. Şurada olabilir mi? Oğlum yok mu lan? Dur, gideceğim yerde kesin vardır. Şurayı bir arayayım da. Şöyle bakayım. Şuraya falan. Yok abi ya. Abi hiç mi yok? Burada da mı yok ya? Oğlum bir tane bile bulamadım ya. Var ya, gideceğim yerde yüzde yüz vardır. Ben hızlı bir iki yüzdeyim. Şöyle. Hızlı gidelim yani, değil mi? Gerçi şuradan şurası ama. Tabii ki öbür videolarda gösterdiğim gibi şeye girmeyeceğim. Ee, dolaba girmeyeceğim. Lan bir çekil oğlum.
doksan dokuz yapıyorum. Hazır gelmişken aracımıza benzin dolduralım. Neredeydi lan o? Bu arada göstermiş olayım. Şöyle. Lan bir tane bile mi koymaz ya? Ya. Yok artık. Burada da yok. Ya yeter yeter. Depoyu fulllemişler. Oğlum nasıl yok ya? Galiba ben bu videoda bulamayacağım. Oyun bana inat. Bir dakika, burada olabilir mi? Hmm, yok herhalde. Şuraya gireyim. Ya abi burada da yok, çıldıracağım. Oğlum bir tane bulsam bile sevineceğim ya. Bu kadar da zor saklanmaz yani. Karakolda olabilir mi? Ya abi çıldıracağım. Neyse. Almasak da olur. Benim arabam daha güzel. Şu yeni ev gelmiş falan diyorlardı. Ona bakacağım. Ya. En güzel yeri kapmışlar. Tok otomobilimiz yerli ve milli, direksiyonda dünya lideri. Tok otomobilimiz yerli ve milli, direksiyonda dünya lideri. Oturan kıskanan her yerde belli. Tok otomobilimiz yerli ve milli, direksiyonda dünya lideri. Oturan kıskanan her yerde belli. Tok otomobilimiz yerli ve milli, direksiyonda dünya lideri. Tok otomobilimiz. Dur. Şimdi öyle bir araç çıkça çıkaracağım ki gerçek çok tok otomobili olacak. Lan.
Lan ha. Tok otomobilimiz yerli ve milli direksiyonda. Dur hemen kırmızı yapalım. Tok otomobilimiz yerli ve milli direksiyonda dünya lideri. Oturan kıskanan her yerde belli. Dur şimdi şu ev gelmiş. Buna bakacağız ilk önce. Şuraya bir şey gelmiş mi? Ona bakacağım. House. Oven House. Lan ne demek istiyor acaba? Buna en çok mavi yakışıyor. E şöyle. Already Oven House. Allah Allah. Neyse şu eve bakalım. Yeni gelen. Ha. Lan ben buradaki evi... Hay benim kafama ya. Zaten bir evin var diyormuş. Şöyle bakayım. Yok. Zaten o yeni ev bilmiyorsanız videolar e, kanalıma bakıp izleyebilirsiniz. Çekmiştim. Şimdi gelelim evimize. Hmm. Oğlum bir tane ev vardı. Var. Ona çok benziyor ya. Evet. Onun Robux'suz hali. Çok benziyor cidden ya. Yani böyle buna benzer, çok benzer bir ev vardı zaten. Benim yorumum. Ben beğenmedim. Yani yani. E çünkü buna çok benzeyen bir ev vardı. Vardı. Hamak falan var.
Ya ben beğenmedim arkadaşlar yani siz de fikrinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Dur, ne renk yapayım? Şöyle bir renk. Ya yok, bulamadım arkadaşlar. Görüşürüz. O zaman Geronimo.